Sevgili gençler, değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. YouTube Üniversitesi'ndesiniz. Ceza Hukuku Genel Hükümler dersimizin 12. haftası dersiyle, ünitesiyle birlikteyiz. Suçun maddi ve manevi unsurlarını şöyle bir toparladıktan sonra artık hukuka aykırılık kavramı ve bu çerçevede gündeme gelen hukuka uygunluk nedenleri üzerinde duracağız. Dersimize geçmeden önce kanalımıza katıl butonuyla abone olmanın ayrıcalıklarından yararlanmanızı öneriyoruz. Ders PDF'lerini ücretsiz elde etme, alma. Onun dışında vize final sınavlarına hazırlık yapma,